Valorant Türkiye YouTube hesabından az önce on üç dakikalık bir video paylaşıldı. Hepsini izledim ve size kısaca özet geçip konuşulanlar hakkında yorum yapacağım. Videonun başında oyuna getirdikleri Outlaw'dan, e-spor kısmındaki başarılarından, sır çiçeği koleksiyonundan ve oyuna yeni eklenen ajanımız Clove'u getirdiklerini, dolayısıyla çok çalıştıklarını söylüyorlar. Yerseniz. Haziran başına gelecek sekiz nokta on bir yaması ile harita havuzunun değişeceğini bizlere söylüyorlar. Önceden hatırlarsanız haritalar değişeceği zaman tam olarak şu olay oluyordu. Yarın güncelleme getiriyoruz ya biz. Ve Haven kalkıyor bu arada. Biz de bu durumda Haven'a hoşça kal bile diyemeden uğurluyorduk. Bundan önceki tüm kaldırılan haritalarda da bu oldu. Ve artık Riot sesimizi duydu. Harita kaldırmadan uzun bir süre önce bize haber verecek. Bu konuda teşekkürler Riot. Haven demişken en sevdiğimiz harita olan Haven'ın geri geleceğini sizlere duyurmak istiyorum. Ayrıca timsah gözyaşlarımla da Breeze'in ve de Split'in kaldırılacağını da söyleyip devam edelim mi? Videonun devamında rol içi çeşitliliğinin değişeceğini söyleyip uzun bir anlatım gerçekleştiriyorlar. Amaçları her bir rol için daha fazla ajanın tercih edilebilir olmasını sağlamak. Peki bu ne demek oluyor? Düellocu denildiğinde aklımıza sadece Jett ve Raze geliyordu. Reyna tercih edilmiyor, Iso zaten rezalet bir ajan. Neon ise sadece koşuyor. Yoru daha yeni yeni kullanılmaya başlanmıştı. Onu da öncü olarak kullanıyorlardı profesyonel arenada. Peki ne olacak şimdi? Jett ve Raze'e nerf mü gelecek? Yani hayır. Tam aksine bu iki saydığım ajan hariç tüm düelloculara buff gelecek. Zaten Jett'imizin nerflenecek neyi kalmıştı ki? Peki nerf ve buff'lar sadece düelloculara mı gelecek? Hayır tabii ki. Bildiğiniz gibi Skye ve Viper çok büyük nerfler almıştı. Profesyonel arenada çok fazla oynandıkları için. Az oynanan ajanlarımızın da bufflanacağını söyleyebiliriz dolayısıyla. Videoda Deadlock, Gekko ve Chamber'a da bufflar geleceğini söylüyorlar. Hepimizin sorduğu neden zayıfları bufflamıyorlar da güçlü ajanları hep nerfliyorlar sorusuna sonunda bir cevap aldık. Valorant yeteneklerin ve de aim'in dengeli bir şekilde oynanması gereken bir oyun olduğu için her ajanı en güçlü haliyle oynamak oyunun dengesini bozup aim gerekliliğini ortadan kaldıracağından nerf gelme sebebini buna bağlıyorlar. Ne kadar haklılar tartışılır. Ve tekrardan düelloculara gelen nerfler hakkında konuşmaya devam ediyorlar. Raze'in hareket kabiliyetini hepimiz biliyoruz. Çok hızlı uçuyor, vurulması imkansız hale geliyor bazılarımız için. O yüzden Raze'in patlayıcı çantasını yani Q yeteneğine büyük bir nerf geleceğinden bunu da çantanın sağladığı hızı, hareket kabiliyetini kısıtlayacaklarından bahsediyorlar. Bufflanacak düelistlerimiz olacak dedik. İşte bu ajanlarımız da Reyna, Iso, Neon. Iso profesyonel arenada yüzde sıfır tercih oranıyla berbat bir çıkış sergiledi. Buff'a ihtiyaç olduğu aslında en başından belliydi. Riot da gecikmeden kendisini bufflıyor.
Peki I S O'ya ne gibi bufflar gelecek? Kendilerinin demesine göre I S O'nun kalkanına yani E yeteneğine buff gelecek. Neon'un da kayma yeteneği yani E yeteneğine yine buff gelecek. Reyna'ya ne olacak peki? Aslında hem nerf gelecek hem de buff gelecek desek doğru olur. Ben hep söylüyordum. Şu anki Reyna çok bireysel, hiç takıma dayalı değil. Şu anki Reyna çok kötü diye. Riot da bunu bildiği için Reyna'yı rekabetçi kısmında nerfleyecekler. Ancak Premier ve e-spor kısmında ise bufflayacaklar. Nasıl olacağı hakkında inanın benim de fikrim yok. Zamanla göreceğiz. Ancak benim en merak ettiğim ajan Reyna olacak. Bufflar ve nerflerden sonra kaplamacılarımız kozmetikçilerimize sözü vermişler. Pembe skinlerin ilk ama son olmayacağını, daha da fazla pembe getireceklerini ve de Champions Kunai geri bildirimlerini aldıklarını, bu konu üzerine çalışacaklarını söylüyorlar. Ayrıca tam dokuz sıfır sıfırda şöyle bir ses duyuyoruz.
Last.
Yeni gelecek kaplamamıza ait bir ses olabilir. Kendileri Outlaw için de mükemmel bir kaplama getireceklerini söylüyorlar. Hepimizin çok sevdiği bir kaplama paketini Outlaw'ı da getireceklermiş. Bunun hakkında da başka ipucu vermiyorlar. Ve son büyük haberimiz ise Replay sistemi geliyor. Arkada da gördüğünüz gibi Replay sistemi için bir prototip oluşturulmuş ve hala Replay sisteminde de çalışmalar sürüyormuş. Ancak Valorant'ın mekaniklerinden dolayı çok fazla bug'lar çıkıyormuş ve bunlarla da mücadele etmeye çalışıyorlarmış. Örneğin arkaya birkaç paylaştıkları hatayı koyacağım.
Side clip that shows me interacting with a door switch in a custom game, beside that same interaction when viewed in a replay. Not sure that door in the <laughs> replay is very good at being a door.
Bu hatada oyun içinde kapıyı kapatıyorlar ancak Replay sisteminde kapı yukarıda, harita dışına gidiyor.
In this clip, we see another side-by-side of a moment in a custom game versus that same moment in a replay. Notice the game clock in each frame. As Brim takes the corner in the replay frame, we see the smoke deploying from the start of the ability's animation. Then, when the smoke timer ends, the replay smoke disappears without the dispersion animation.
Bunda ise Brimstone smoke atıyor ama smoke atılma animasyonu çok geç geliyor ve smoke'un kalkışı da yine çok geç oluyor. Peki siz bu konuşulanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?